Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne örüyorsunuz anam siz?
Ne öyle anam işte. Çiçek dikiyoruz.
Var ya, Adana'yı zar siz güzelleştiriyorsunuz. Her yere eken siz misiniz abla?
Evet.
Bu güneşin altında kırk derece Adana'nın sıcağında bu işi yapmak.
Ona da mutluyuz biz.
Bir de işimizi severek yapıyoruz.
Severek yapıyoruz.
Helal olsun yemin ederim. Şalvarsız da çalışmıyorsunuz ha.
Kız şalvar çok rahat kız.
Sana da dikelim bir tane, sen de giy.
Vallahi alırım. İyi maaş varsa beni de alın kız.
Allah razı olsun.
Buradan ele kolay görünüyor. Gördüğün gibi değil yani.
Bu ne çiçeği şimdi?
Şalvarı güzeldir. Çıtlık.
Ne?
Çıtlık.
Kıtlık gibi bir şey mi? Kıtlıktan mı geliyor?
Sarı sarı gül.
Sarı gül mü? Kıtlık zaten var.
Bitti çıktı.
Çıtlığı çıtlığa çevirme.
Çıktık bitti. Çek bitti.
Çiçek de kıtlığa gitti bak.
Sen kafana takayım.
Aa, ne güzel oldun ha Gözde.
Geldi.
İşe girdi. Siz böyle elinizi vurduğunuz yerde çiçek açtırıyorsunuz. Bende de çiçek açtırın.
Dur elimi sana vurayım açsın.
Vur.
<laughs>
Çiçekler açsın, böcekler ötsün, kırlarda sevgililer el ele olsun.